Değerli konuklarımız şimdi konuşmalarını yapmak üzere Hacettepe Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Mehmet Cahit Güran'ı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Rektörlerim, bakanlığımızın değerli temsilcileri, değerli TÜBİTAK temsilcileri, Doğu Akdeniz Kalkınma Ajansı'nın temsilcileri, değerli sektör temsilcileri, sivil toplum örgütü temsilcileri, akademisyenler, öğrenciler, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Böyle bir ortak uygulama araştırma merkezinin partneri olmaktan dolayı Hacettepe Üniversitesi olarak büyük bir mutluluk ve heyecan duyuyoruz. Öncelikle onu ifade etmek isterim. Hacettepe Üniversitesi denildiği zaman ilk akla gelen hemen tıp ve sağlık bilimleri alanı. Ama biz köklü ve güçlü bir üniversiteyiz. Diğer disiplinlerde de çok önemli bir kapasitemiz var. Değerli akademisyenlerimiz var. Çok güçlü bir araştırma altyapımız var. Bu da aslında böyle bir ortak projenin içerisinde olma konusunda hem bize güç katıyor hem de bir sorumluluk yüklüyor. Bu nedenle böyle bir daveti aldığımız zaman Sayın Rektör'den biz bu işin içerisinde olmalıyız dedik. Buraya katkı verebiliriz dedik. Ve şu anda burada olmaktan dolayı da büyük mutluluk duyuyoruz. Bizim neslimiz sanırım dünyada bugüne kadar hiçbir kuşağın ya da neslin yaşamadığı bir hızla değişimi yaşıyor. Biz çocukluğumuzda bugün içinde bulunduğumuz ortam bize izah edilse, anlatılsa, bir hikaye şeklinde iletilse, hadi canım derdik. Ama bugün geldiğimiz noktada konuştuğumuz şeyler aslında hala aklımıza sığmayacak, hayal edemeyeceğimiz bir takım işlerin olduğunu bize dünyada gösteriyor. İşte bugün otonom araçları konuşuyoruz. Bugün bazı ülkelerde neredeyse enerjinin, elektriğin tamamının yenilenebilir enerji kaynaklarından üretildiğini, onun planlandığını görüyoruz. Bugün otonom araçları konuşuyoruz. Bugün robot cihazları konuşuyoruz. Bugün evlerimizde robot süpürgeler evimizi süpürüyor. Robot çim biçme makineleri çimleri biçiyor. Dolayısıyla teknolojik değişim aslında içinde yaşıyoruz ama olağanüstü hızlı ve beraberinde hem sorunları gündeme getiriyor hem de yaşadığımız sorunların çözümüne de imkan veriyor. Dün Ankara'da birinci Su Şurası vardı külliyede, kapanış toplantısıydı. Açılış toplantısı 29 Mart'ta, bu yıl 29 Mart'ta yine külliyede yapılmıştı. Su meselesini, ülkemizin su meselesini, belki de önümüzdeki yıllarda dünyaya damgasını vuracak, bölgemiz açısından da çok kritik bir unsur olan su meselesini biz ülke olarak, devlet olarak masaya yatırdık. Orada bir şey ifade edildi. Dendi ki Türkiye'deki toplam su tüketiminin %70'ini tarımsal sahada biz tüketiyoruz. O yüzden sadece tarım, hayvancılık bir tarımsal üretim meselesi değil. Aynı zamanda su yönetimi meselesi. Yine geçtiğimiz haftalarda ben Bill Gates Vakfı'nın yapay et üretimi ve bitkisel maddelerden süt üretimi, hayvansal süte eşdeğer süt üretimi konusunda bir aksiyon içerisinde olduğunu, bu konulara yatırım yaptığını, bu konuların araştırılmasına yatırım yaptığını duydum. Temel mesele aslında dünyanın yaşadığı çevresel problemlerle bağlantılı. Bir, burada önemli bir ekonomik katma değer yaratma kapasitesi var. İki, burası çevresel problemlerin çözülebilmesi açısından da önemli bir fırsat alanı. Çifte kazanç diye ifade edilebilecek bir saha. Dolayısıyla aslında bugün burada iki kavramı biz birleştirmiş oluyoruz. Hayvancılık ve teknoloji, özellikle de dijital teknoloji. Dolayısıyla bu iki kavramın gelecekte dünyaya hem gıda güvenliği açısından hem de teknolojik gelişmenin katma değer yaratma kapasitesi ve çevresel problemleri yönetme kapasitesi açısından çok önemli fırsatlar sunduğunu bildiğimiz bir alana girmiş oluyoruz.
Başlamak önemli ama bence daha önemlisi sürdürülebilirlik. Dolayısıyla inşallah biz üniversite olarak bu işe sahip çıkmaya devam edeceğiz. Diğer partnerlerimizin de bu işe sahip çıkacağından hiç şüphem yok. Yavaş yavaş aslında çıktılarını da verdiğini görmeye başlıyoruz. İşte merkezi ziyaret ettiğimizde şu anda arkada oturan 7 tane genç öğrencimizin arzuyla, gönüllülükle bu işin içerisinde olmak istediklerini, buraya katkı vermek istediklerini, buradan öğrenci olarak öğrenebilecekleri şeyler olduğunu fark ettiklerini ve dolayısıyla bu yapının içerisinde büyümek istediklerini ifade ettiklerini gördük. Bence bu en önemli başlangıç, en iyi başlangıç. Çünkü biz böyle ortamlarda büyümedik. Dolayısıyla onlar bizden çok daha ileri noktadalar şu anda. Onlardan bir tek benim isteğim var. Onlar bizim geleceğimiz. İddialı olun. Dünyada bu işi kim, nerede, hangi noktada zirvede taşıyorsa onun iddiasını taşıyın ki başarılı olun. Bu düşüncelerle hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. İnşallah çalıştayın, bugünkü çalıştayın çok önemli katkılar üreteceğini ümit ediyorum. Bu düşüncelerle sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Sayın Rektörümüze teşekkür ediyoruz konuşmalarından dolayı.